Merhaba, dikte dersimize hoş geldiniz. Dikte dersine yeni başlayanlar için kolay seviyedeki çalışmamıza başlıyoruz. Başlamadan önce elinizde bir müzik defteri bulundurunuz. Evet, şimdi çalacağım ezginin kaç kaçlık olduğunu bulun. Kaç kaçlık olduğundan emin değilseniz tekrardan çalıyorum. Evet, ezginin kaç kaçlık olduğunu yazdıysanız şimdi ezginin ilk ölçüsüne geçiyorum. Bu la sesi. İlk ölçüyü çalıyorum. İlk ölçüyü tekrar çalıyorum. İlk ölçüyü ikinci ölçüyle beraber çalıyorum. İkinci ölçüyü tek çalıyorum. İkinci ölçüyü üçüncü ölçüyle çalıyorum. Üçüncü ölçüyü tek çalıyorum. Üçüncü ölçüyü dördüncü ölçüyle çalıyorum. Dördüncü ölçüyü tek çalıyorum. Dördüncü ölçüyü tekrar çalıyorum.
Evet, şimdi iki dörtlük ezgimizin tamamını çalıyorum. Doğru ve yanlışlarınızı kontrol etmek için açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir video ile görüşmek üzere, hoşça kalın.